Sevgili seyirciler, hayat pahalılığı devam ediyor. Enflasyon yüksek. Buna rağmen alım gücündeki aksaklıklar ve sıkıntılar da var. Fakat mevsim ürünleri söz konusu olunca pazar yerlerinde sanki fiyatlarda ciddi bir düşüş var. Var mı yok mu? Biz işin doğrusunu bizzat pazardan alışveriş yapanlara sorduk.
Durumlar ne?
Süper gidiyor vallahi.
Fiyatlar nasıl?
Bedava.
Yaz sebzesi, meyvesi artık mevcut.
Yani her şey ucuz.
Müşteri memnun peki?
Memnun tabii ya.
Müşteri birazcık hala sistemli ya.
Yok be, yalan onlar ya.
Yok çok pahalı, yok, Öyleydi.
Yok, yalan, yalan. Yalan söylüyorlar.
Kaç para mesela abi elma, armut?
Elma 10 liraya. Bugün bu sana elma atsan kilosu 3 lira. Kilosu 3 lira. Bu adam tarladan 5 lira aldığı zaman direktman 10 lira maliyeti var bu elmanın.
Pazar fiyatlarından memnun musun?
Ha çekiyor bizi.
Ya her şey çok güzel. Bu millette para var. Gerçekten var yani. Şu anda her şey ucuz.
Ablacığım, pazar fiyatları nasıl?
Bayağı yüksek.
Yüksek mi? Alışverişte zorlanıyor musunuz?
Herhalde zorlanıyoruz.
Pazar fiyatlarından memnun musun?
Çok böyle uçuyor.
Alışveriş yapabiliyor musun rahat?
Yaparım çok şükür. Sepetlerde dolu, çuvallarda, çantalarda.
Çok güzel vallahi.
Alabiliyor musun bir şeyler?
Alabiliyoruz, şükürler olsun varsa.
Alışverişten kısabiliyor musun?
Tamam.
Çok pahalı her şey. Turşu yapalım diyoruz, turşu bile zor yani.
Zor. Eskisine göre alışveriş yapmakta zorlandım.
Tabii ki çok çok zor.
Ev geçindirmek?
O da çok zor yavrum, çok zor.
Berbat. <laughs> Bana sorma. Hayat bitmiş be. 5 kuruş emekli parası alıyoruz. Biz geçime, o evde kendimin geçim edemiyorum. Çocuklarımdan harçlık istiyorum.
Zor geçiniyorum diyorsun.
Evet.
Alışveriş yapmak kolay mı zor mu artık?
Çok zor. Yani her şey bağlı. Bak ben araştırdım araştırdım, bu 15 değil de 25 bu.
Ay dur kızım, ben konuşmayayım.
Günler fiyatlar nasıl?
Gayet güzel. Memnunum.
Alışveriş yapmaktan?
Memnunum. Devletimden de memnunum.
Meyve sebze alabiliyor musun evine?
Şey alıyorum bak.
Fiyatlar çok yüksek.
Alabiliyor musun meyve sebze evine?
Ya bazı şeylerden kısarak alıyoruz.
Az az alıyorsun.
Lükse gitmiyoruz yani. Lükse gitmeyince oluyor bir şeyler.
Eskiye göre alışveriş zorlaştı.
Çok zorlaştı. Çalışmak gerekiyor, çalışmak gerekiyor, çalışmak gerekiyor.